Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 22. bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Mirza ve Ferit neden karşı karşıya geldi? Tabii ki Ayşe yüzünden herhalde. Bakalım 22. bölümde aralarındaki diyalog ne olacak? Sabırsızlıkla bekliyorum. Artık Kalp Yarası dizisinin 22. bölümüne son saatler kaldı. Kanalımı takip ederseniz tüm haber ve bilgilerden herkesten önce haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.